Herkese merhaba. Atmosferin giderek canlandığı muhteşem bir akşamda aramıza hoş geldiniz. Gökyüzü berrak, tribünler coşkulu, stadyum heyecanla dolup taşıyor. Ses burada gerçekten güzel duyuluyor. Denizin yaklaşık 2300 metre üzerinde 80 bin taraftarın toplu sesi. Ünlü Azteka'yı ünlü yapan yanlardan biri. Maç başladı. Wilfred Ndidi. Felix Uduokhai. Wilfred Ndidi. Svensson. Orkun Kökçü. Jurasek. Joao Mario. Takım arkadaşını yolladı. Açıkta yakalıyor. Top havada. Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. Felix Uduokhai. Svensson. Wilfred Ndidi. Beşiktaş maçın kontrolüne sahip olan taraf olsa da henüz pek fırsat bulamadı. Felix Uduokhai. Gabriel Paulista. Net ve isabetli paslar. Abraham. Joao Mario. Ve top ortada. Orkun Kökçü. Şansını deneyecek. Göz korkutan bir deneme.
Risk aldı ama kaleci için tehdit oluşturmayı başaramadı.
Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Valverde. Madrid topu rakibe verdi. Abraham tek başına şuta çeviriyor. Gol! Beşiktaş'ın golü. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Gol del Besiktas, convertido en el minuto 18. Número 9.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Alexander Arnold. Beşiktaş daha çok fırsat yakalayan taraf ve şu dakikada 1-0'lık üstünlükle maça devam ediyorlar. Ayak koydu. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Maçta 1-0'lık skor var. Felix Uduokhai. Orkun Kökçü. Felix Uduokhai. Gabriel Paulista. Svensson. Wilfred Ndidi. Orkun Kökçü. Jurasek. Joao Mario. Orkun Kökçü. Seri paslaşmalar. Sola doğru bir top. Abraham. Thibaut Courtois'dan enfes bir kurtarış. Beşiktaş ilk köşe vuruşunu kullanacak. Orkun Kökçü çok uzağa bakmıyor. Geri yolladı. Başarabilir mi? Yeniden deniyorlar. Ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Toure fırsatçılığını konuşturuyor.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Gol del Beşiktaş, convertido en el minuto 30. Número 19.
Beşiktaş cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Kylian Mbappe aldı topu. Gücünü gösterdi. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler.
Wilfred Ndidi. Felix Uduokhai. Wilfred Ndidi. Gabriel Paulista. Jurasek. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Beşiktaş isabetli paslar yapmayı başardı. Svensson. Wilfred Ndidi. Jurasek. Joao Mario. Müdahale hiç gecikmedi. Şimdi Federico Valverde. Valverde. Kylian Mbappe. Sağ oynuyor. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Svensson. Orkun Kökçü. Jurasek. Svensson.
Se van a jugar 2 minutos de compensación.
Vinicius Junior kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Güzel fırsat, ne yapacak? Müthiş fırsat. Ve top ağlarda. Tam da devre arası gelmişken çok çarpıcı bir gol. Enfes bir bitiriş. Şahane oynadı. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İki taraf için de heyecanla ve sürprizlerle dolu bir mücadele.
Aquí están los futbolistas.
Tarafların oyuna hükmetme çabalarına her an değişebilecek bir skor tablosu eşlik ediyor. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi. Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
Beşiktaş devre arasını tek farklı önde tamamlıyor. Skor 2-1. Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor. Anladığımız kadarıyla iki tarafta da oyuncu değişikliği olmadı. Vinicius Junior'da top. Açık bir faul. Ve hakem sarı kart gösteriyor. Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Cambio en el Besiktas. Número 2. Entrará al campo número 35.
Vinicius Junior'da top. Vinicius Junior ezeli rakibiyle karşı karşıya.
Jurasek. Gabriel Paulista. Wilfred Ndidi. Thiago Jalo. Gabriel Paulista. Orkun Kökçü. Felix Uduokhai. Orkun Kökçü. Jurasek. Güvenli oynuyor. Thiago Jalo. Rafa Silva. Wilfred Ndidi. Beşiktaş paslarla ilerlemeyi deniyor. Tchouameni. Abraham. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var.
La cantidad de espectadores de este partido fue de 81.007.
Tabii isterlerse. Thiago Jalo. Gabriel Paulista. Orkun Kökçü. Valverde. Orkun Kökçü müdahalesi sonucunda rakibe serbest vuruş hediye ediyor. Orkun Kökçü faul için sarı kart gördü.
Şimdi hakeme deneyecek bir şey yok. Daha önce uyarmıştı.
Orta yapmayı güzel sıçradı. Çabasının karşılığını aldı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Gabriel Paulista. Rafa Silva. Wilfred Ndidi. Gabriel Paulista. Geri dönmek zorunda kaldı. Wilfred Ndidi. Rafa Silva. Pas isabetsiz. Alvaro Carreras. Güvenli oynuyor. Diğer kanada bakıyor. Pek mantıklı bir faul değildi. Rakip serbest vuruş kullanacak.
Cambio en el Besiktas. Número 10, número 4, número 19, número 27. Entran número 5, número 8, número 91, número 7.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Güzel yakaladı. Dejan Huijsen. Valverde golünü attı. Devamını arıyor. Şimdi Federico Valverde. Şut mu geliyor? Vinicius Junior. Sorunsuz uzaklaştırdı. Ve fark hala bir. Neredeyse kapanıyordu.
Görünüşe göre baskı altında biraz gerildi.
Tammy Abraham topu uzaklaştırmayı deniyor.
Madrid çok değerli bir fırsatı kaçırdı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Çok güzel okudu. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Eder Militao. Sola yolluyor. Vinicius Junior. Yani bu da bir seçenek. Gabriel Paulista. Felix Uduokhai. Geri dönmek zorunda kaldı. Jurasek. Salih Uçan. Gabriel Paulista. Rashica şansını deniyor.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Kylian Mbappe aldı topu. İlerlemenin yolunu buldu. Etrafında kimse yok. İlerliyor. Ceza sahasına. Sürpriz bir sonuca dakikalar kaldı. Joao Mario. Yok diyor. Aradan güzel bir pas geldi.
Se van a jugar 2 minutos de compensación.
Eder Militao. Valverde. 2 dakika eklendi. Sola oynadı. Sert bir çekişme. Mustafa Hekimoğlu. Abraham. Büyük şans. Bir kez daha. Kusursuz bir gol. Ve büyük olasılıkla son noktayı koyuyorlar. Bu işin dönüşü yok. Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Gol del Besiktas, número 91.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Madrid hocası değişiklik için oyuncuyu ısınmaya gönderdi.
Se está realizando un cambio.
Bunu bir süredir bekliyorduk. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Beşiktaş galibiyetin tadını çıkarıyor. Onlardan beklenen verimlilikte ve netlikte bir futbol oynayarak istediklerine ulaştılar. Tammy Abraham hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Kabul etmeliyim ki bu maç en iyi ihtimalle beraberlik olur diye tahmin ediyordum. Hem taktiksel yaklaşımları hem de çalışkan futbollarıyla beni yanıltmayı başardılar.
Señoras y señores, en la pantalla se mostrará información de la policía local.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi. Herkese iyi akşamlar.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.